Ödümü kopardın.
Kusura bakma. Bilerek yapmadım ben.
Ne yapıyorsun sen burada bu saatte?
Seni bekliyordum.
Beni bekliyordun. Niye? Kardeşim bak sen beni yanlış anladın herhalde dün. İstersen yavaştan uza, tatsızlık çıkmasın, tamam?
Çıngıraklı'nın... Leyla, beni hatırladın mı?
Kimsin ki sen?
Ben Ferhan. Leyla yapma! Leyla yapma! Leyla yapma! Leyla!
Kaşların arasından domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Bir avcı beni vurdu, bin avcı beni yedi, bin avcı beni yedi. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynun eğdi, Mevlam kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi.
Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, böğrüme domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, böğrüme domdom kurşunu.
Kimse yok mu? Sesimi duyan var mı?
Bugünüm harap oldu, dünden iyi midir ki? Dünden iyi midir ki? Doktor hasta, ben hasta, benden iyi midir ki? Benden iyi midir ki? Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ey diyar başın eğdi, Mevlam kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, böğrüme dom dom kurşunu.
Ne yaptın? Tamam mı her şey?
Tamam anam tamam. Sana bunu aldım acıkırsın yolda diye.
Kıza bir şey almadın mı?
Aldım aldım, almaz olur mu? Bunu aldım. Hı? Çocukken çok seviyordun. Hala seviyor mudur sence?
Seviyordur, seviyordur.
<laughs>
Bir flash haberle yayınımıza ara veriyoruz. Seri katil konusundaki soruşturmayla ilgili dün gece yeni bir gelişme daha yaşandı. Katilin aracının kırmızı bir Murat 124 olduğu konuşuluyor. Plakasının 34...
Allah kahretsin. Başka bir yol bulmam lazım. Benim başka bir yol bulmam lazım.
Oğlum nereye?
Arabayı değiştirmem lazım.
Gidip aynısından bulma bari.
Olmaz. Olmaz. Başka araba istemiyorum.
En azından başka rengini al.
Tamam. Tamam. Halledeceğim. Sen az bekle. Otur. Bekle sen.
Oğlum.
İyi günler. Ben gazete aldım da.
Gördüm gördüm. Almadığın kalmadı.
Telefonunuzu kullanabilir miyim? Merak etmeyin, parasını vereceğim. Bir yere arayacaktım.
Olur. Al bakalım. Kullan.
Sağ olun. Alo. İyi günler. Ben bu gazetedeki ilan için aramıştım. Evet. Evet. Murat 124. Murat 124. Evet. Tam olarak neredesiniz acaba? Anladım. Sağdan, buradan evet. Sağdan. Galiba burada, evet buradan. Sağdan devam edelim. Dümdüz devam edelim. Burada ineceğim.
Kimse yok mu ben? Araba ilanı için gelmiştim.
Al. Arabam burada kardeşim.
Ben böyle düşünmemiştim.
Hey.
İlk karşılaşmamızı yani sevinirsin diye düşünmüştüm. Boynuma atlamanı beklemiyordum da. En azından yüzün güler sanmıştım. Ama böyle değil. Böyle elinde silahla burada böyle bu kadar da değil.
Ne bekliyordun Ferhan? Bütün o yaptıklarından sonra.
Bilmem. Belki bir teşekkür. Ama ne salakmışım ben. Oktay amca haklıymış. Sen beni özlediğinden değil, bana düşman olmak için peşime düşmüşsün.
Niye oynadın lan benimle? Hı? İşkence ettin. Ne hale geldik görmedin mi?
Ben senin ne hale geldiğini çok önceden gördüm lan. Gördüm de sen beni tanımadın.
O zaman seninle gurur duymuştum. Ama çok yanlış yapmışım. Kardeş!
Kardeş. Kırılmadı inşallah. İçeride az mevzu oldu. Bizim yüzümüzden canın sıkılmasın.
Yok. Eyvallah. Kardeş. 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 Sen beni tanımadın lan.
Bardan sazla çıkan adam. Sendin.
Bendim. O bendim. Nereden tanıyacaksın ki? Niye bakacaksın ki yüzüme? Ben kimim? Sen kimsin? Benim başım eğik. Senin dimdik. Ben gariban. Ben ezik. Sen adam. Elinde silah. Kral gibi dolaşıyorsun lan etrafta. Helal olsun. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl başardın bunu? He? Bana da anlatsana.
Benim hayatta kalmam gerekiyordu. Kaldım. Çukurdan çıkmam gerekiyordu. Çıktım.
Ben çıkamadım. Ben bana yapılanları unutamadım. Anama yapılanları unutamadım. Senin babana yapılanları unutamadım.
Biz unuttuk mu? Hı? Biz unuttuk mu?
O zaman niye böyle duruyorsun lan? He? Niye böyle duruyorsun? He? Kanatlarını böyle açmış, he? Dimdik. Niye böyle duruyor? Zamanında senin de belini bükmediler mi? Seni ezmediler mi? Beni ezdiler. Seni de ezdiler. Ama sen geçmişsin oraları. Helal olsun. Helal olsun. Demek o gece benim yanımdaki çocuk başkasıydı, öyle mi?
Başkasıydı. Senin yanındaki çocuk başkasıydı. Lan. Başkasında var mı bundan? He? Biz bununla yaşadık. Anladın mı? Adam olmuşmuşmuş. Adam. Olduktan oldu. Kimi adam olmak? 9 yaşında adam olduk biz. İstedik mi böyle bir şey? Yaşamamız lazımdı, yaşadık. Niye yaşatacağız diye. Babamız yarım kalmış, kardeşlerimiz aç. Halamız bir başında. Ne yapacaktık?
Sen de para alsaydın oğlum o zaman. Bedavaya mı unuttun oğlum her şeyi?
Senin belanı he. Biz üç kuruşa şerefimizi satacak kadar düştük mü? Vicdanımızı satacak kadar düştük mü?
Ya o kadar düşmezsin amenna. O kadar düşmezsin. Ama vicdanını satanları korursun, kollarsın öyle mi? Ha? Ondan düşmedi mi peşime? Beni bulmaya çalışmadın mı? Al buldun. Ha? Hadi sık. Sık kafama kurtul lan.
Al lan. Al. Al lan al. Al. Vicdan böyle mi oluyor he? Adalet böyle mi oluyor? Kendi insanını, evlatlarını öldürmek mi? Anasını babasını öldürmek mi? Adalet.
Onlar benim insanım değil lan. Onlar benim insanım değil. Onlar sana yardım etti, bana yardım etmedi. Sana sahip çıktılar lan. Bana sahip çıkmadı.
Vallahi billahi ya.
Hem adam olup uğruna öleceğim bir ailem yok benim. Babam yok. Kardeş yok. Hala yok. Benim iyi olmamı isteyen komiser bir kardeşim yok.
Ferhan bak. Sen beni tanımıyorsun. Kardeşim. Ben iyi bir insan değilim. Güçlüyüm. Amenna. Ama iyi değilim.
Niye korkuyorsun lan o zaman?
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Ben de öyle sandım. Ben de öyle sandım. Benden daha güçlü sandım seni. Daha adam. Ama ne oldu? İki fiskede dağıldın lan. Mezarın başında bir şarkı çaldı, köpek gibi ağladın lan. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Ferhan! Ferhan kardeşim! Bu mu lan senin gücün?
Beni düşürmek için mi yaptın lan? He? Sana benzeyeyim diye mi yaptın?
Sen bana benzeyemezsin oğlum, sen korkağın tekisin. Sen korkağın tekisin. Eskiden böyle değildin, evet eskiden böyle değildin ama şimdi korkaksın.
Ben!
Sen! Sen! Daha o künyeyi görür görmez anladın lan. Her şeyi hatırladın. Ama korktun. He? Hemen o komiserin yanına kaçtın. Çünkü neden? Benim yaptığımı yapamazsın. Sen korkaksın.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
O zaman o herifi getirip karşına astığımda niye vurmadın? He? Niye onu seçtin? Niye beni seçmedin? Beni seçmedin, onu seçtin. Niye vurmadın adamı? He? Parasızdır, muhtaçtır. O yüzden böyle şeyler yapmıştır diyeceğin senin konu komşun da değil. Bize bunu yapanlardan birisi. Niye vurmadın? Korktun. Onu seçtin.
Çünkü o seni iyi bir insan yapmak istiyordu. Sen de iyi bir insan olmayı tercih ettin. Şimdi söyle kardeşim. Kartal. Ha? Halit komiserin intikamını almaya çalışan o komiser mi? Yoksa anasının intikamını almaya çalışan ben mi? Kim haklı? Ben şeytanım, o melek. Ben kötüyüm, o iyi. Ben çirkinim, o güzel. Ha? Ben düşmanım, o kardeş. Öyle mi?
Ferhan, bak. Bize bunu yapanlarla Kadir abinin, Mirsat'ın ne alakası var oğlum? Bir mi bunlar? Hı? Ya tamam bu adamlar bir yemiş, hata yapmış, korkmuşlardır belki. Ben de arkalarında durmam, onu söylemiyorum. Ama yine kendi insanım derim, adamlara sıkmam. Neden? Çünkü ben senin gibi değilim. Ben senin gibi delirmedim.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Sen deli mi görmek istiyorsun? Hı? Etrafına baksana bir. 3 kuruş para alıp bir kadını mezarın altına koyanlar var bu dünyada. El kadar bebeğe işkence yapan var bu dünyada. Oğlunu korumak isteyen babayı vuran var. Oğlunu korumak isteyen babayı. Ben mi deliyim? Bunların hepsini bilip de susanlar var. Ama ben deliyim, öyle mi? Onlar normal, ben deli. Ha kardeşim?
Ben iyiydim Kartal. Hepinizden daha iyiydim. Bu komiserden bile, senden bile. Ama dayanamadım. Benim vicdanım unutmaya yetmedi. Seninki nasıl yetti lan? He? Nasıl yetti?
Ferhan. Kardeşim.
Kartal! Kartal duyuyor musun beni? İçeride misin?
Ferhan. Ferhan yapmazsın.
Sana yapmam. Doğru. Çünkü hala beni en iyi sen tanıyorsun. Sana yapmam. Kartal! Ve ben hala hiç değişmedim.
Alo!
Seçim senin. Şimdi sen söyle. Ya o, ya ben. Beni ona vereceksen tetiği çekerim.
Alo!